2'de keşfettim de BS videoları çıkıyor. Ben de o yüzden BS oynuyorum. Bu ne, bir yerden ses geliyor. Lan BS lazım ne koymuş.
Brawl Stars zor değil, kolay oyun bu bro.
Neyse oynamaya devam.
Kupa kasar alırsın Nita Bull Bro.
Bugün 15 kademe yapacağım.
Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kro. Kas baba kas kas kupa kas kupa şov.
Kas baba kas kas kupa şov.
15.000 kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim, 4 kişilik takımlara daldım.
Şarkı bağımlılık yapıyor.
Kurovumla düşmana korkuyu saldım.
Neyse gidelim savaş topuna.
Korkmadım kimseden çünkü kraldım. Çalıda pusan bir öküz bulu var.
Şarkı gitti be ama neyse oynayalım. Kazanmaya umutluyum. Aha başladı. Vur vur vur. Aha da geldim. Zort. Hadi hemen doğ. Üf yine öldüm. Ya gol girdi. Bu sefer iyi oynayacağım. Kalede lafım doğru olsun. Ya bitim. Kazandılar ama affetmek yok. Yelaz'ın şarkısı geri geldi.
Brawl Stars zor değil, kolay.
Geri gitti. O bu sefer baya güçlü. Hadi yine iyisiniz, hızlandırdım. Ve gol yes. Hadi tekrar atalım. Hadi yaparız.
Vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum. Niye vuruyorsun? Lan oğlum.
Sinir krizi yaşıyorum. Ya bıktım ya. Ve gol.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Çok mutluyum. Çık hadi çık.
Çok mutlu bir şekilde tekrar oynayacağım.
Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa
Uy sende var. Onları öldüreceğim. Hadi hadi. Ve tekrar süü. Ben yapacağımdan eminim. Ama siz şimdi sıkılmışsınızdır. Alın şarkı.
Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın, Nita bul
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Ye gol. Yaptık sonunda. Bu arada ben yaptığım için. Bu onu 15 kademe yapamam o yüzden. Son hediyesini kadar yapacağım. Biraz dans.
Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro. Kupa kasar alırsın, Nita bul Colt Brock.
Neyse abartmayalım.
Bir de beleş kutudan çıktı mı bir kro. Kas baba kas kas, kupa kas kupa şov. 15.000 kupa olmak kolay mı sandın?
Vur vur vur.
Yürek yedim, 4 kişilik takımlara daldım. Kurovumla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım kimseden çünkü kraldım.
Hadi yaparız.
Çalıda pusan bir öküz bulu var. 10 dakikadır bekliyor lan usul usul mal. Noob kardeşim sen orada biraz daha kal. Kolu pemi keseyim sonra gelecek sıran. Tam pemi keserken Piper vurdu yandan. Canım 500'e düştü. Bul gördü uzaktan.
Hadi bir gol atalım, bir dakika oldu.
Bul ultiyi attı. Çok ölümcü bir andı. Vardı bende yara bandı ve de pompalı. Brawl Stars zor değil, kolay oyun be bro.
Vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Kas baba kas kas, kupa kas kupa şov.
Biraz sinir.
15.000 kupa olmak kolay mı sandın? Yürek yedim, 4 kişilik takımlara daldım. Kurovumla düşmana korkuyu saldım.
Uzatma başlıyor.
Korkmadım kimseden çünkü kraldım. Sarf et, ne kadar emek verirsen o kadar gelir adalet.
Ya nefret ediyorum. Neyse çanlar görüşürüz.
Kutulardan çıkan taşla al spike.
Şuradan abone ol.